Of, günaydın Ruling Game ailesi, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, sağ olun. Of ya, yine güzel bir gün. Açayım şöyle kapıyı. Of, ne güzel doğa havası. Aa, komşu evini düzeltmiş. Eskiden böyle değildi. Neyse Ruling Game ailesi, gideyim de kendime bir yemek hazırlayayım, kahvaltı. Ahmet Aga'yı uyandırayım önce. Ahmet Aga!
Aga ne oldu aga?
Arkadaşlar ne yapıyorsun ya? Aa, uyanmışsın hala uzanıyorsun yatakta.
Aga uyuyordum ya.
Gel gel hadi. Kahvaltı hazırlayacağım. Lan Ahmet Aga'ya gel şurada bir iki lafın belini sikelim, ben şey kıralım.
Ne kahvaltısı aga?
Kanka ya nereden geldik biz bu eve? Korkudan var ya camlara bile tahta döşettim ha. Dışarıyı görmeye korkuyorum.
Aga ne olmuş? Ormana bak ya. Slenderman falan vardı.
Lan bir tane canavar varmış burada. Ekmek can 303 mü Slenderman mi öyle bir şey. Anlamadım ki. Neyse aga ya.
Allah Allah.
Gel bir yemek hazırlayalım kendimize.
Taşınacak mıyız peki aga?
Aa dur dur, koşanlar gelmiş ya. Bunlar da orospu çocuklar. Komşum hoş geldin. Lan. Lan nerede bu orospu çocuk? Komşum hey! O Link Game Alice'i ben bir gideyim bunların mağarasına. Sabah sabah daha kahvaltı yapmadım. Lan bu ne? Ruling Game ailesi. <laughs> Ne oluyor?
Ses geliş yok.
Komşum ne yapıyorsun?
Öt.
Selami, Selami'ydi değil mi?
Öt.
Hanginiz Selami'ydi?
Öt.
Ne yapıyorsunuz ya? Seni evin önünde <laughs> gördüm, bir selam vermeye mağarana geleyim dedim.
Arama.
Tamam, pardon pardon, özür dilerim.
Orospu. Anaç. Ha.
Arkadaşlar ne koşanlar. Ah.
Ne vuruyorsun sen de ya? Bana niye vuruyorsun? Ha.
Of, Ruling Game ailesi. Ruling Game ailesi ya, bunlar neyi böyle terso yaptı bize? Hayırdır amına koyayım. Ne yapıyorsun ya Ahmet Aga?
Aga yemek yaptım ben ya.
Ahmet Aga sabah sabah pasta mı yiyeceğiz? Ver şu pastayı.
Aga.
Aga bırak, ver şunları.
Aga.
Cık, dolaptan almış.
Aga. Aga yapak işte.
Dur aga bekle. Şu dolabın kapağını aç, koyayım şunları yere. Ah, aga tavuk yeriz ya. Bekle bakayım. Dolaptan yemek. Dur aga dur. Sen otur aga, geç şöyle, ben yemek hazırlayacağım. Geç karışma mutfağa.
Bu kim ya? Aga bu kim?
Boş ver, o deli herhalde. Sen otur boş ver Ahmet aga. Konuşma hiç onunla.
Korkuyorum ama ben bundan.
Hiç konuşmayın. Bir tane tavuk yeter mi bize Ahmet aga?
Tamam geç. Aga yeter ya.
Aga bir tane de balık yapalım ya.
Camı yumrukluyor aga bu.
Şuradan şöyle. Aga sen koymuşsun zaten bunları, eyvallah.
Aga camı yumrukluyor bu.
Nasıl yani aga? Aga dur ben bir konuşayım hocamı kırmadan.
Aga.
Buyur. Selami kardeş.
Buyur kardeş.
Ne diyorsun lan? Kardeşi yok burada. Orospu çocuğu. Çıkın.
Reis bura benim ev ya. Zaten canımız götümüzde bak canavar yaratık var falan diyorlar.
Canını götüne sağarım siktir et. Oğlum.
Oğlum bekle lan sen. Senin de anıyı sikeceğim en yakın sürede. Orospu mu oldu?
Al aga.
Aga ne yaptın, pişirdin mi?
Pişmiş.
Aga dur bekle.
Pişirme aga.
Sofrada kalsın, hep beraber otururuz. Koy şunu da.
Aga türedi bunlar.
Allah Allah. Aga dur bekle, gel bir ya. Hayırdır bunlar. Bekle bekle aga, gelsene, dur dur. Benim dede yadigarını bir alayım şuradan. Şu yemek de soğuyacak.
Hı.
Aga cam yok ki bunlar.
Is, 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 is.
Buyur koşanlar.
Ne bıçak çakıyorsun lan?
Hı. Hı.
Koşanlar buyur.
Hı.
Anasının amına koştuklarım. Ne istiyorsunuz?
İndir onu indir.
Hayır lan. İndir lan onu. İndir lan.
Oğlum bak ben size adam akıllı geldim, yaklaştım.
İndir oğlum.
Tamam mı, mağaranıza geldim.
İndir onu indir
Mağaradan kovdunuz beni.
İndir onu indir.
indir.
Sikerim ananızı hepinizin he.
İndir onu indir indir.
Lan indirmezsem ne
İndir.
Lan oğlum hiçbir şey yapamam lan.
olur amına kodumun çocuğu. Lan siktir olun gidin lan.
İndir.
Lan o neydi?
Bak indir indir.
Oğlum bak siktir olun gidin mağaranıza. Mağaranızı sikerim şimdi.
İndir bak siktir ha siktir
Göt kadar eviniz var.
Oğlum.
arabaya.
Oğlum sen kime vuruyorsun?
İndir onu.
Lan kimin evine zarar veriyorsun lan sen?
Parçalarız seni.
Sakin ol abi.
Öldürürüm lan seni.
Oğlum oğlum kaç kaç.
Sakin ol. İsmet eve git. Sakin ol.
Defolun lan. Lan defolun gidin amına kodum serserileri.
Sakin ol. İsmet eve git. Sakin ol.
Orospunun evladı. <laughs> Tamam aga gel aga.
Efe kaç.
Lan siktir git sen de amına kodum piçi.
Aga sakin ol aga.
Orospunun çocuğu.
Aga sakin ol aga. İyi misin aga?
Piçler ya. Yok kapıyı çalıp kaçar mı orospu çocuklar yarın öbür günde? Neyse aga gel, yemek yanmış ocakta. Of ya gel aga yiyelim. Afiyet olsun Ahmet aga. Gel şurada bir elimizi yıkayalım.
Aga Rick Emre yorumlara yazsın ne yapıyorlarmış.
Of.
Aga bir şey diyeceğim sana.
Aga ya vallahi tahta mahta çektikçe camlara ben yine korkuyorum biliyor musun ya? Bu koşanlar ayrı dert, mağaradan çıkıp çıkıp.
Aga bir şey diyeceğim sana.
Hadi onlara insan da yaratık falan var diyorlar ormanda.
Aga emin misin?
Of aga ya.
Aga çok yorgunum ya.
Vallahi var ya bu ormana bu eve taşındığımız günden beri hayat geçmiyor. Yemek yiyip sadece oturuyoruz. Gel biraz ormanı gezelim. Aga vallahi çok korkunç bir orman.
Aga kilitle kapıyı aga.
Baksana yemin ederim. Aga sürekli garip garip şeyler görüyorum ben bu ormanda. Gel bir şuralara bakalım.
Aga o ne?
Nerede aga? Ne oldu aga?
Aga. Aga beyaz bir şey vardı orada.
Aga yok delirdin mi sen, paranoyak oldun iyice, gel ya.
Cidden diyorum. Eve dönelim mi?
Aga sen yukarıda. Aga bu ne? Garip bir şey var burada. Aga bu bloklar ne böyle? Sen hayatında gördün mü daha önce böyle bir şey?
Aga. Aga orada bir şey var. A
Aga hani ya ben görmüyorum. Ya gel sen iyice paranoyak oldun.
İsmet eve geç, burada bir şey gördüm.
Çık şu ormandan ya. Gel komşuya uğrayalım, iyi gelir sana. Mesela ben gece uyurken sürekli buradan ayak sesleri duyuyorum. Aga hani sen Bodrum'a attım ya, sen orada uyuyorsun, ben hep duyuyorum orman seslerini. Aga bu komşunun evine de girerken kapıyı çalmıyoruz da bir şey olmaz herhalde, gel. Aga arkamdan çık. İç içe çıkmayalım. Aga ananı sikeyim. 3 2 1. Komşu.
Ah.
Efendim.
Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam, iyi.
Komşu kızı. Baban evde mi?
Sen ne yapıyorsun? Ben kız değilim ki.
Sen böyle roommate mi yapıyorsun kanka burada?
Ha, senin kostümden dolayı. Sen fanboy musun? Babam balkonda mı ya?
Balkonda balkonda.
Gel gidelim. Ahmet abi. Lan. Ahmet abi çarmıha mı gerdiniz bu ne?
<laughs>
Abi gel abi gel, yapma ya.
Abi yapma abi.
Gidin buradan.
Abi gel, elinden tuttum senin, gel.
Oğlum ne oluyor?
Gidin buradan.
Bu ne?
Abi, Hazreti İsa geldi herhalde, ne olmuş?
Lan Ahmet Aga. Oğlum. Sen...
Gidin buradan.
Lan! İntihar etti Ahmet Aga. Oğlum bu ormana gelen herkes deliriyor.
Deli orospu çocuğu.
Sende bir şey var mı? Sen de femboy olmuşsun.
Bende bir şey yok.
Sen daha kötü durumdasın amına koyayım.
Yok, ben travestiyim.
Yürü ya. Yürü Ahmet Aga gel. Bu ormanda bir şeyler var aga. Buraya taşınan herkes delirmiş. Adam atladı gözümüzün önünde.
Şunlar. Kill yourself aga.
Aga gel. Şu koşanlar mağarasına bir bakmaya gidelim.
Aga bu ne aga? Aga İsmetrg.
Efendim.
Şunu gördün mü? Orada bir şey var.
Aga yok aga, sen de delireceksin. Bak şu koşanların mağarasına bakalım.
Hazreti İsa geldi aga.
Yarın ilk iş buradan taşınmaya çalışırız. Gel. Sakin ol. Bekle.
Selamünaleyküm.
<laughs> Kaç aga kaç. Delirdi bu gene.
Abi, aga.
Aga ne oluyor? <laughs> Pardon, özür dileriz. Bak git valla bak. Yarın taşınıyoruz buradan, kötü ayrılın. O ne? Lan aga ben Wikipedia'da okumuştum. Bunu çağırınca gizemli varlıklar geliyormuş. Kardeş bak, öttürme onu sakın yanımızda.
Aga ne?
Git mağarana hadi.
Aga.
Aga gel içeri gel. Kardeş bak belanı arama akşam akşam. Siktir ol git evine. Hadi kalk git. Bu ne, ne attı suratıma? Taş atıyorlar.
Aga eve gel aga.
Kardeş durun bir bekle bekle dur. Ahmet Aga dur. Bir gelsenize. Sizin isimler ne? Selami, sen doğru tanıyorum seni. Sen kimsin?
Nereden tanıyorsun la beni, hayırdır?
Sen Selami'sin diye biliyorum. Sen Apoli miydi? Neydi öyle bir isim vardı.
Fethullah Gülen.
Sen?
Miho.
Okey. Miho, Fethullah Gülen, Selami. Beyler bak yarın taşınıyoruz.
İ, I, U, U, E.
Mutlu ayrılalım, tamam mı? Hatta bak size satarım bu evi istiyorsanız. Ahmet Aga'yı yaptırdım.
İsmet Ege.
İş, U, A, A, İş, İş.
İsmet Ege.
Anlaştık ver abi.
Kardeşim hadi gidin bak. Belanızı aramayın akşam akşam.
İsmetrg.
U, çalarım bak.
Aga gel eve gir, bunlar gider şimdi ya. Of aga ya, umarım bu gece bir şeyler olmasa, gel yatalım.
Aga bir şey diyeceğim sana.
Akşam yemeği mi istiyorsun, acıktın mı?
Aga hayır. Sen dışarı konuşurken evin kapısı açıldı ve şurası açıldı.
Ne oldu? Nasıl aga?
Gel bakalım ne olmuş oraya.
Aga dur bekle, arkamda dur. Aga bu dedemin yadigar sandığı mı açıldı?
Aga bu ne?
Aga bu ne? Ekmekçan yazıyor.
Ekmekçan yazıyor aga, o ne?
Ekmekçan lan. Reddit'te okumuştum ben bu hikayeyi.
Aga aşağı iniyor.
Aga dur inmeyelim, güvenli değil aşağısı, gel.
Reddit'te.
Reddit korku hikayelerine atmışlardı bunu.
Aga Reddit'te öyle bir yazıyordu.
Ekmekcan'dan aga ne yazıyor?
Bir dakika aga. Aga!
<laughs> Aga bir şey olmaz aga, korkma.
Aga uyuz oldum şu an. O ne öyle?
<laughs> Aga çok pis uyuz oldum aga, gel. Met aga ya kanka, çok düşüneni çok sikerler aga. Gel.
O yukarıda gördüğümüz neydi?
Aga boş ver aga, yarın zaten siktir olup gideceğiz buradan. Sabahları bir şey olmuyor.
Aga istersen yanında yatayım aga bugün.
Geç aga yatağına geç hadi. Aga yok aga, korkma gel. Bir şey olmaz bak, bunların hepsi psikolojik olduğunu düşün. Geç uyu, hiçbir şey olmaz. Sen en güvenli yerdesin, unutma. Hadi aga ben de yatayım ya. Of. Ruling Game ailesi ne oluyor bu ormanda? Neyse yarın taşınacağız zaten. Şşş. Lan İsmetRG ailesi, bu sesler ne? Uf, amına koyayım, ne oluyor gene ya? Arkadaşlar durun. Full Free'yi uyandırmadan yukarıdan fenerimi alacağım. Sessiz olmam lazım. Çok ses çıktı. Ah, feneri açtım yanlışlıkla, durun. Ah, tamam. Arkadaşlar hala sesler geliyor, durun. Ah, sesler kesildi. Arkadaşlar durun, ben şuradan şunu da alayım da ne olur ne olmaz. Bir de yanıma şunu alayım. Durun. Hadi gidelim. Komşu uyarayım da. O ne lan? İsmetRG ailesi gökyüzünde ne olmuş böyle? Burada da bir şey var. Lan? Lan bu yukarıdan atlayan adam değil mi İsmetRG ailesi? Beyni patlamış adamın. Oğlum bunun cesedi niye burada? Dur, bu ölmüş herhalde. Arkadaşlar bu ceset... Lan hareket mi etti o? Arkadaşlar herhalde bu ceset, bunu gömeyim. Of, Ruling Game ailesi ya. Bu nasıl bir köy ben anlamadım ki. Adamın mezarını bile kazmamışlar, buraya atmışlar cesedini. Vallahi çok garip bir şey. Neyse devam edeyim kazmaya. Bu kadar derinlik yeter, şimdi cesedi sürükleyeyim. Lan. Hadi arkadaşlar ne oluyor? Ruling Game ailesi, korkuyorum. Lan. Lan ne oluyor? Lan ateş söndü bir an, şok oldu. Ne oluyor? Arkadaşlar bu ceset değilmiş, zombiymiş bu. Ne oluyor böyle? Durun ya. Chelsea, durun önce şuna bakayım. Feneri söndüreyim, sessizce gireceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu uyuyor burada. Neyse hiç uyandırmayayım bunu. Öleceği ölsün bu ormanda, ben kaçacağım bu gece. Of, Ahmet Aga'yı da mı almasam yanıma? Neyse önce şu seslerin kaynağını araştırayım, bekleyin. Of. Arkadaşlar ses gitgide artıyor. Lan bu ne? Lan dur, o feneri söndürmem lazım şimdi.
Om.
Arkadaşlar bir şey oluyor, durun. Biraz yaklaşayım size de göstermeliyim. İsmetRG ailesi ne oluyor bu ormanda? Şuna bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor burada? İsmetRG ailesi adamlar ayin mi yapıyor? Lan bu ne?
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor. İsmetRG ailesi bu adamlar ritüelle bir şey çağırmaya çalışıyorlar. Aa durun, burada bir sandık var. Görmeden şunu alayım.
Geliyor.
Arkadaşlar ne oluyor? Ne yapıyor bu adamlar burada? Arkadaşlar burada bir kurban var. Kurban adayacaklar galiba. Durun şuradan çekeyim. Arkadaşlar durun. Saklanayım şuraya. Ailesi kurban kesiyorlar lan. Oğlum yazık lan. Lan! Siktir.
Arkadaşlar.
Lan ne oluyor orada? Bir şey açtılar. Lan. Lan içeri atlıyor. Hepsi tek tek içeri atlıyor. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar ne yapıyorlar? Kendilerini mi kurban ettiler yoksa? Lan! Lan ses çıkardım. Saklanmam lazım. Ses çıkardım. Lan siktir. Arkadaşlar ses çıkardım yanlışlıkla. Kaç kaç kaç, buraya saklanayım. Ses çıkardım yanlışlıkla ama tam görmediler. Sorun yok. Arkadaşlar çok korkunç, bu ne böyle?
Ekmek can.
Arkadaşlar durun, biraz daha yaklaşmalıyım şuraya. Ah. Durun, görmedi görmedi, tamam. Lan! Siktir. Arkadaşlar durun, ritüel tamamlandı galiba. Şimdi hemen bu kitabı açıp okumalıyım şurada. Ekmek can 300 ritüel 1 mi? Arkadaşlar durun, bu da ne böyle, ne olmuş? Oğlum yine bir şeyler oluyor. Lan! Arkadaşlar galiba bu yaratığı çağırmaya çalışıyorlardı. Lan ne oluyor? Sandıkları, mumları söndüreyim de benim de başıma bela açmasın. Lan yandım. Durun arkadaşlar, söndürmem lazım hemen. Tam söndürdüm. Şimdi şu mezarı bir açayım, ne var içinde. Lan! Of arkadaşlar gitmem lazım hemen eve, durun. Of, git git hemen hemen hemen. Oğlum bir şeyler oluyor ya, bu ne?
Uf, arkadaşlarla mezarlıktan bir şeyler çıkıyor. Ruhlar. Ve ben evi kaybettim amına koyayım. Nerede arkadaşlar? İsmetRG ailesi like yorum atmayı unutmayın. Ne oluyor? Ne yapıyor bu piç kuruları burada? Baksanıza amına kodum bunakları kalp krizinden ölecekler. Dede selamünaleyküm.
Evlat.
Aleykümselam genç adam.
Dede ne yapıyorsunuz siz? Bu çok tehlikeli bir yer burası.
Bu ormanda kötü ayinler yapılıyor ve biz de bu ormana taşınacağız.
İhtiyar şunun gibi mi?
Bakayım.
Abi ne oldu bana da söyleyin. Abi korkuyorum. Bir de böyle şeyler buldum orada.
Ekmekcan 303.
Oğlum verme lan bunu. Bana lanetlidir bu amına.
Zamanında bu evde Ekmekcan 303 yaşardı. Aşağıda Ekmekcan 303 Ritüel 1.
İsmi lazım değil.
Söyleme söyleme lanetli isim.
Zamanında tam olarak bu evde Ekmekcan 303 yaşardı.
Lan!
Hayatını kaybetti sonra ne oldu?
Aşağıdaki mağarada da Koşanlar ailesi yaşardı. Koşanlar ailesinin ilk üyesi Ekmekcan'la büyük bir atışma içerisine girdi ve Koşanlar ailesinin 3 oğlu da Ekmekcan 303'ü öldürdü.
Ne? O.
Bu olay bir kan davası gibi bugüne kadar sürüyor. En sonunda Ekmekcan 303'ün oğlu Koşanlar ailesini kandırdı ve en büyük dedesi Ekmekcan 303'ü diriltmek için bir ayine zorladılar.
Abi ben ayini gördüm zaten. Ekmekçinin çüzücüye çıkarken gördüm mezardan. Hemen kaçın buradan.
Ekmekcan 303 çıktıysa bu gece bu ormandan kaçmalıyız.
Tamam abi.
Tövbe estağfurullah.
Abi ben <laughs> arkadaşı andıracağım abi.
Ay o ne lan?
Of ne oluyor? Arkadaşlar durun hemen kapıyı şunlardan.
Tövbe estağfurullah.
Uuu dede ne yediğiniz lu?
Ne oluyor amına koyayım? Arkadaşlar durun kapıyı hemen şu tahtalardan çekeyim. Of durun ya.
Dede!
Efendim.
Bunak Bengalli kaplan.
Lan. Lan. Hayır Ahmet Aga seni de kaybedemem olamaz. Aga artık ben kime uyuz olacağım? Arkadaşlar Ahmet Aga'yı öldürmüşler.
Buy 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 buy.
Yarrağın, Ahmet Aga'nın yarrağının kafası da burada. Oğlum Ahmet Aga niye böyle oldu ya? Arkadaşlar ben tek başıma kaçacağım. Durun şu kapıyı. De geldi hemen şunları açıp gideceğim ya. Ahmet Aga da öldü.
La buna Bengalli kaplan ne yapıyorsun
Lan
Ne diyorsun lan?
Bengalli?
Siktir git.
Oğlum ben çıkarım ha.
abi senin adın Bengalli mi?
Götüne bez bağla lan.
Durun durun.
Ben çıkarım ha.
Abi abi
Ben
Yürü git lan.
dur.
çıkarım ha.
Abi dur. Abi senin adın Bengalli mi?
Hayır.
Kaç yaşındasın abi Bengalli abi?
Benim adım Mehmet. Ben 98 yaşındayım.
Oha <laughs> Bengalli abi sen kaç yaşındasın?
Ben 102 yaşındayım oğlum.
Oha abi sen iyice...
Bengali.
Oğlum dur Allah buradan bak elimden bu kadar çıkardık ha.
Bengali,
Lan git oğlum buradan bak adamı sinirlendirme. Abi ben kaçacağım buradan
Yürü git.
Amına koyayım.
ya.
Bengali.
Bu gece buradan kaçmazsak Ekmekcan 303 Koşanlar ailesi dahil hepimizi öldürecek.
Abi abi benim arkadaşımı öldürmüşler.
Yukarıda arkadaşını ölü buldun değil mi?
Lan.
Evet.
Bu gece Ekmekcan 303'ün oğlunun ruhu geldi ve arkadaşını öldürdü.
Abi niye amına koyayım? Ne yaptı benim arkadaşım? Uyuyordu adam.
Ben de bilmiyordum. Fakat bu eve taşınanların üstünde hep bir lanet var.
Bu ormanda Bella, bu ormanda yalnız kalmayın.
Abi gelin selam. Kardeş. Selami kardeş. Al gel hep beraber kaçalım bak. Zaten Ekmekcan sizin yüzünüzden böyle yapıyor.
Ah!
Yo Ekmekcan benim arkadaşım.
Abi öldürmüşsünüz adamı. Sen salak mısın? Orospu çocuğu adamı öldürmüşsün.
Ya ne lafı öldürdü.
Lan siktir o senin dedelerini öldürdü o.
Orospu çocuğu.
Lan <laughs> yaşlı.
Allah ben mi öldürdüm lan unutmayacağım.
Lan sen öldürdün
Lan ne oluyor?
Gel be.
bunu ben gallisi.
Arkadaşlar burada
Ha?
Ah!
Ruling Game ailesi.
Terbiyesiz.
Ruling Game ailesi bu şiddetin sebebi Ekmekcan olmalı. Ekmekcan insanları birbirine düşürüyor. Ben kaçıyorum ya, uğraşamam.
Hmm. Ah!
Siktimin Bengallisi.
Ruling Game ailesi.
Orospu çocuğu ekmek canı
Like abone atmayı unutmayın.
Gel Bengalli gel
öldürdü.
Eğer like abone atarsanız bir dahaki bölümde buraya mavi slime'la gelip bir daha araştırma
gidelim.
Dedeyi de odan atın.
yapacağım.
Aaaa!
Görüşürüz arkadaşlar.